0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar bir gaza basarım. Oğlum abone olun la, çok uğraşıyoruz harbi bu videolara. Abone ol la. Tamam hadi sonraki bölüm. Oğlum ay kızım ne oğlum lan? Hadi git şu yemeklerini ye de okula gidelim.
Tamam anne.
Yüksek sesle.
Tamam anne.
Gel hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gel kızım okula gir de. Hemen öğren her şeyini.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir. Evet okula geliyorum oley. Aa bir çocuk gelmiş sadece. Kızım yerine otur. Bugün dersimiz boş. Çünkü tek sen gelmişsin. Hadi gidebilirsin kızım evine.
<laughs>
Hadi koş kızım. Koş koş koş. Hatta ben seni bırakayım gel.
Tamam. Burası mı?
Tamam. Hadi görüşürüz kızım.
Burası mı?
Evet. Görüşürüz kızım.
Görüşürüz.
Of ne güzel bir gün ya. Ben sana yakın tutuyorum ki çok şey yapma sonra. Evet. Kızım bugün günün nasıl geçti?
Anne, okula sadece ben gelmişim.
Oo çok iyi. Hadi yemeğini ye.
Herkes hasta numarası yapmış.
Oo.
Manyaklar.
Evet. Tamam yeter bu kadar yemek. Kızım sen neydi? Fatma teyzenler çağırmış. Git arkadaşınla oyun oyna.
Tamam.
Oo hoş geldin, hoş geldin arkadaşım. Hadi gel PlayStation oynayalım mı?
Hoş bulduk.
Sen çok seversin bak.
Evet.
Hemen açıyorum PlayStation'ı. Tamam gel oynayalım. Şimdi kolları al.
Aldım.
Hadi oynayalım.
Şimdi seni yeneceğim.
Hadi gel.
Hadi vur. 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 Bunu nasıl atamadın sen ya?
Hadi.
Evet.
Vurdum gol.
Gel.
Gel gel sizin eve gidelim mi?
Oyun.
Gel.
Hadi görüşürüz.
Hayır. Yapma. Aa sizde de mi var? Aa bu yemek. Ben de çok acıkmıştım be. Gel yemek yiyelim azıcık. Sonra yeniden gideriz bizim eve. Sen de ye.
Kanka bir yerde bir şey duydum.
Ne duydun?
Bugün dünyayı zehirler kaplayacakmış ama yalan dedim.
Ya yalandır ya. Ne gerçeği? Dünyayı nasıl zehirler kaplasın? Gel.
Evet.
Bunlar ne?
Zehir!
Kaç.
Kaç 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 oğlum kaç. Öleceğiz lan.
Çek.
Oo arkadaşım hoş geldin.
Hoş buldum. Tekrardan.
Gel bakalım Galatasaray mı şampiyon Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe.
Galatasaray olacak.
Fener.
Hadi gel bakalım, açtım televizyonu. Hop. Yes! Şampiyon Galatasaray.
Vurma lan bana.
Tamam özür dilerim. Şampiyon Galatasaray, gel bir de yemeğimizi yiyelim ya.
Evet ben çok acıktım.
Ben çok acıkmadım ama.
Karnım zil çalıyor benim.
Gel ben seni bekliyorum.
O zaman ne yemek yiyorsun?
O zaman ben seni bekliyorum, dışarıda oyun oynayalım, tamam mı? Dışarıda ebelemece oynayalım. Ben geliyorum.
Ay. Sana şaka yaptım. Sana vurmak istemedim.
Tamam. Ben dışarıda seni bekliyorum.
Bu kadar yeter. Geldim.
Gel. Ebeledim seni. Aa. Hayır. Ebeleyecek beni.
Şimdi en büyük ebeleme geliyor.
Hayır.
Tamam tamam.
Ebesin sen.
Evet.
Hayır. Ay.
Hoppala.
Ay.
Hoppala.
Ay.
Hoppala. Şimdi senin.
Aa! Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Ben gidiyorum. Aa dur. Gece dışarı çıkma planı yapalım mı?
Olur kanka, çok güzel olur hatta.
Hadi görüşürüz. Annemiz görmesin.
Görüşürüz.
Benim annem zaten işte.
Benimki nerede bilmiyorum.
Aa gece olmuş lan. Benim niye haberim yok?
Ben de niye hava karanlık ya?
Gel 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 gel.
Yapacağız. Kanka. Kanka.
Hah, ne oldu? Hah.
Biz şimdi ne yapacağız burada?
Ebelemece oynayak gel. Ama sessiz. Ebe.
Ebe.
Hayır. Ebeledim. Hadi ebele beni. Hayır ebelendim. Ebeledim.
Nereye kaçıyorsun lan şimdi? O kadar hızlı nasıl gitti?
<laughs>
Şimdi sen görürsün.
Lan yine ebe attı.
Ya of, çok yoruldum bugün ya. Oğlum ya, ben niye gece 2'ye kadar uyumadım ya? Neyse, bir tane yemek yiyeyim de bari. Lan bu sesler nereden? Lan Mandy nerede? Mandy! Ne oluyor? Okula ne oluyor? Okula ne oluyor lan?
Anne git. Hayır.
Kızım bak seni döverim. Çok uğraştım be. Bir like alırım.
Dövmezsin. Çok sinirliyim. Anne vurma. Anne.
Bak seni öldüreceğim çocuk. Adam ol çocuk. İnsan ol.